Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Kahraman Malkoçoğlu, Trabzon, Maçka doğumluyum, 1950 doğumluyum.
Kaç yılında ve nasıl geldiniz?
1968 7. ayın 28'inde geldim.
Nasıl geldiniz Belçika'ya?
Belçika'ya uçakla geldim. Abim davetlisi olarak geldim. Burada bu memleket, yani Belçika'ya geldim, burada okumaya geldim. Ve okulumu bitirdikten sonra iş hayatına başladım.
Belçika'ya uyumunuz nasıl oldu? İlk etapta geldiğinizde neler yaşadınız? Ne gibi zorluklarla karşılaştınız? Anlatır mısınız?
Belçika'ya geldiğim zaman, ilk geldiğim zaman okulu işte, okul hayatı. Abim benim ilk defa okula gönderdi. Oğlum dedi, burada dedi, önce soyadını söylerler dedi. Sen dedi, gittiğin zaman Kahraman Malkoç diye, Malkoç Kahraman diye şey diyeceksin dedi. Ben de gittim, öğretmen bana sordu ki comment allez-vous dedi, nasılsın dedi. Ben de dedim Kahraman Malkoç, herkes güldü bana. Gülünce ben de utandım tabii. Yanımda iki tane, bir Belçikalı kız, bir Yunan kızı, bir de Arap kızı oğlan yanımda oturuyordu. Otururken dedi böyle biz böyle duruyoruz. Yıllar böyle bir ay geçti, 2 ay geçti, 3 ay geçti. Baktım Maroken çocuğu 15-20 gün sonra başladı Fransızca konuşmaya. Ben dedim bu adam benden akıllı mı ki Fransızcayı çabuk öğrendi. Ben de onun inadına Fransızcayı çok çabuk öğrendim. Yani ondan sonra her gittiğim merdivenlerden yürürken kelimeleri Fransızcayı söyledim. 6-7 ay sonra Fransızcayı söktüm ve millete, bizim buradaki 60'lı yıllarda gelen vatandaşlarımızın çoğu dil bilmiyordular, yol bilmiyordular. Bunlara tercümanlık yönlendirdim, onlarla çalıştım, onlara etkinliklerine yani böyle yardımcı oldum. Çocuk okasyon familyada, belediyelerde, ondan sonra böyle onlarla ilgilendim bir belirli yaşa göre. Ondan sonra ilkokulu bitirdikten sonra ilkokuldayken akşam sabahtan 4'te giderdim okula. Saat 8'e kadar çalışırdım. 8'e kadar çalışırdım. İş yerine giderdim. 8'e kadar çalışırdım. 8'den sonra okula giderdim. Akşam saat 4'te okuldan çıktım mı işe başlardım. Saat akşam 8'e kadar çalışırdım okulda talebe olarak, yani talebe usulü çalışırdım. Orada da bizim gariban çok yani yaşlı o zamanki kadınları temizlik işinde çalıştı. Onlara ben tercümanlık ve yardımcı olurdum. Ve ondan sonra okulu bitirdikten sonra teknik okula gittim. Teknik okulda elektrikçi olarak çıktım. Elektrik okulundan. Ondan sonra bir şirkette elektrikçi olarak çalışıyordum. O okuldan iş yerinden çalışırken bir gün şef patron dedi ki Malkoç dedi gel dedi sen çabuk elektrik işlerini buluyorsun dedi. Bir fabrikada 3 gündür elektrik yok dedi. Ben de gittim fabrikaya. Fabrikada elektriği buldum, çabuk buldum onu.
Ondan sonra bir de dedi bana yavaş ol dedi. Her birden yapma dedi. Hadi yavaş yavaş yap dedi. Ben de yavaş yaptım. 50 frank alacağına 100, 500 frank aldık. Ondan patron da mutlu oldu. Ben de mutlu oldum. Ondan sonra elektriği açarken dedi bir dakika dedi sen açman lazım onu dedi. Ben açacak olduğum zaman bütün patron da oraya geldi. Bütün Türkler orada, bir sürü Türk vardı. 200'e yakın Türk çalışıyordu o fabrikada. O arada baktım ki abim de o fabrikada çalışıyormuş. Benim haberim yoktu. Çalışıyor. Ondan sonra açılışında dedi ki patrona diyor ki patron diyor ton frère, ton frère diyor. Fransızca bilmediği için ton frère diyor. Patron da diyor no diyor, c'est pas mon frère diyor. Benim kardeşim değil diyor. Yok dedim patron, ben onun kardeşiyim dedim. Bana o zaman dedi sen dedi nasıl onun kardeşi? Onun kardeşiyim dedim. Yarın dedi bizden başlayacaksın, bu fabrikada çalışacaksın dedi. Hem de Fransızcan da var dedi. Burada çalışacaksın. Dedim olmaz dedim. Benim işim var dedim. Yok dedim. Eğer çalışmasan dedi burada Belçika'daki bütün yani fabrikadaki çalışan bütün Türklere çıkarırım buradan dedi. Abim yalvardı bana, oğlum dedi kal burada dedi. Ben de kaldım orada. 6 ay sonra beni delege sendikal seçtiler. Fransızca bildiğim için. O zaman mecburiydi delege seçilmesi için. O arada bir sene, 1,5 sene geçti. Orada 70'li, 72, 73 yıllarıydı. O arada beni patronlar aramızda anlaşamadık. Yani delege olduğum için kimi eksiklikler oldu. Türklere karşı olan hataları görünce böyle olmaz, böyle olur dedim. Seni istemiyorum dedi. Beni attı işten. İşten atınca sendikaya gittim. Sosyal sendikasına gittim oraya. Sosyal sendikasına dediler bana ki Malkoç bu kağıdı git imzalattır patrona gel. Ben de gittim imzalattırdım ama patron anlamamış. Çekoslovak asıllıydı. Anlamadığı için imzaladı kağıdı verdi bana. Bir sene bana mecburen delege olduğum için bir sene bana bedavadan para vermesi lazım. Çalışmadan para vermesi lazım. Ben de dedim ben bir sene çalışmamış duramam dedim. Ondan sonra orada ise dedi bilmiyorum dedim ne yaparsan git yat aşağı dedi. Bir sene para alacaksın dedi. %100 üstelik. Ben de merdivenlerden aşağı inerken dedi bana aton aton dedi bir dakika durur musun dedi. Durdum. Sen dedi Türkçeyi Fransızca, Fransızcayı Türkçe'ye çevirebilir misin dedi. Çeviririm dedim. Niye çeviremem dedim. Ve öyle ben bizden çalışmanı rica ediyoruz ama dedi deklare olarak değil yani şey olarak değil diyor. Sadece her gün sana şu kadar miktarda para vereceğiz dedi. Bizden beraber çalışman lazım. Artı öteki taraftan paranı alacaksın. Ben mutlu oldum. Gençtim o zamanlar tabii. Mutlu oldum. Başladım fabrikada orada delege olarak tercüman olarak Sendikada çalışmaya başladım. Ve 1974'te bir af kanunu çıktı. Belçika'da bir af kanunu çıktı. Kağıtları olmayanlar, kaçak çalışanlara devlet şey verdi. Çalışma permis travail, oturma kartı hepsini verdiler. Ben de bunlara tercümanlık yaptım. O zamanlar bir lakabı vardı. Komünist Hüseyin derdiler. Beraber çalıştık Hüseyin abiyle. Yıllarca o 1977'ye kadar beraber çalıştık. Ve ondan sonra oradan bütün insanlara günde her gün 10 tane Türk'e şey alıyordum, bermi alıyordum. Bermi, ondan sonra öteki günde gidip belediyede, Schaerbeek Belediyesi'nden veyahut da Saint Josse Belediyesi'nden, Brüksel Belediyesi'nden oturmalarını alıyordum. Ve böyle yıllarca devam etti. Hatta şeyde bir olay da geçti bunun. Belediyede sordu bana, Monsieur Nols dedi, Monsieur Malkoç dedi, Türkiye mi büyük dedi, Emirdağ mı? Bu ilk olay burada, yani benden çıktı, bizim oradan çıktı. Yok dedim, Emirdağ dedim küçük bir, yani bir nokta kadar Türkiye'de bir şeydir, kazadır dedim. Aa dedi, ama dedi burada hep Emirdağlılar çalışıyor dedi. Hani burada dedim hep ailece tanışmışlar, birbirlerine beraber gelmişler. Ondan sonra yıllar öyle geldi geçti. Ve geldiğimiz zamanlar yani söylemesi şey, evlerimizde istediğimiz gibi daire ev bulamıyorduk. Kiralık şey demiyorduk. Genellikle sıkıntılar çekiyorduk. Böyle devamlı şeylerdik yani problemler oldu. Çoğu evlerde elektrik yoktu, su yoktu, tuvalet yoktu, banyo yoktu. Bizim ilk geldiğimiz zamanlar biraz çok zorluklar çektik yani.
Peki Malkoç Bey, Belçika'ya ilk geldiğiniz zamanla şimdiki zamanı karşılaştırdığınızda ne gibi farklar görüyorsunuz?
Çok fark değişti ve aynı soruyu da bana bir televizyon yayın şeyinde devlet bakanları bana sordular. Bir tanesi Adalet Bakanıydı, bir tanesi daha bir partinin başkanıydı. Bana sorduğu soru şuydu. Müslüm Malkoç dedi, nasıl oluyor dedi Belçika'da herkesin bir evi var. Herkesin, öteki de sordu bana, herkesin burada bir ticaret yapıyorlar. Yani bakkalı var, mağazası var, şusu var. Ve ben bunu dinledim ve onda cevabım şöyle oldu. Biz geldiğimiz zaman dedim ev tutmak için gidiyorduk bir yere. Hatta şahsi ben şey olarak şahidim dedim. Nişanlandım, evleneceğiz dedim. Gittik bir ev tutmak için Baktı ki bizim ikimiz Fransızca iyi bildiğimiz için bize verdi ev sahibi evi. Çıktı yukarıya sordu bana ki Müslüm Malkoç dedi, senin dedi pasaportunu ver. Verdim. Kardanlığın pasaportunu verdim. Ondan sonra dedi siz Türk müsünüz dedi. Türk'üm dedim. Tuttu attı bizi dışarı. Ben dedi Türklere vermem dedi evi kiraya vermem dedi. Ne yaptı Türkler? Baktılar böyle ben gibi çok oldu. Herkes birer tane ev aldı. Çocuğu olacak olduğu zaman çocuğuna bile bir ev aldı. Herkesin evi var. Şu anda 100 tane ev varsa şu andaki şu sokakta 90 tanesi Türk'ündür. Ondan sonra yeni gelenlerin kağıtları dil bilmedikleri için gitti bir iş yerlerine soruyorlar. Bu parle français yok. Fransızca biliyor musunuz? Hayır bilmiyorum. Flamanca biliyor musun? Bilmiyorum. Bize lazım değilsin. İşte işe almadılar onları. Bunlar da ticaret yaptılar, komers yaptılar. Şu anda çoğu sokaklarda, bildiğimiz sokaklarda hiç Türkler geçemezdi oradan. Ama şu anda hepsinin birer tane mağazası, birer tane evi vardır.
Peki Belçika'da yaşadığınız sizce ilginç bir hatıranızı bizim için anlatır mısınız?
Kraliyet tarafından, Atomium tarafında bir tane askeri okulu var, şeyi var, askeriye vardı. Bir gün geldi, sordular, geldiler beni aldılar, götürdüler oraya. Malkoç dedi bir çocuk var orada dedi. Bir şey anlamadık, konuşuyor, Türkçe konuşuyor, bir şey anlamadık, yardımcı olur musun bize? İyi dedim, gittim oraya. Bir baktım genç birisi. Ne oldu kardeşim dedi, niye geldin buraya? Ya dedi ben dedi Türkiye'de askerliğimi yaptım dedi. Ben Belçika doğumluyum. Belçika doğumlu. Orada dedi askerliğimi yaptığım için burası da benim vatanım dedi. Burada askerlik yapmaya geldim dedi. O zaman kralı güldü. Helal olsun dedi böyle insanlara dedi. Demek ki böyle bir şey olabiliyor dedi.
Kahraman Bey, Belçika'ya geldiğinizde dini ibadetlerinizi nasıl yerine getiriyordunuz?
Dini ibadetlerimizi şöyle, biz geldiğimiz zamanlar genç olduğumuz için camilerde fazla şey demezdi. Rue Brabant'ta bir tane Trabzon Derneği kurmuştuk. Ve ondan önce, Trabzon Derneği'nden önce Efes Turizm'in üst katında küçük bir katıydı. Orada hem Eskişehir'i kurduk orada hem de cami olarak kullanıyorduk orayı. Toplandığımız zaman vakit namazlarımızı orada kılabiliyorduk. Da yüksek, çok alçak olduğu için orada kılamadık. Ondan sonra Rue Brabant'a indik. Rue Brabant'ta bizim bir Karadeniz, Trabzonlu vardı. Onun evi büyük olduğu için arka tarafında bir deposu vardı. Hatta o zaman garibanlar diyelim, yeni gelenler orada aynı pansiyon olarak yatıyordular orada. Arada hem pansiyon olarak hem cami olarak kullandık orayı. Hem de sonradan bir kahve olarak, bir Trabzon kulübü olarak hem de kahve, Atlas kahvesi olarak kullandık orayı. Ve oradan sonra başladık değişik değişik yerlere gitmeye. Yukarıda Şustak'ta bir yer bulduk. Şustak'ta o bir Cami kurduk. Cami pek orada başarılı olamadık. Ondan sonra küçük olduğu için çoğalınca daha değişik bir yere. Ondan sonra Fatih Camisi'nin olduğu merkezi bulduk. Orayı yaptık. Ve orayı yaptıktan sonra Diyanet'i davet ettik. Diyanet geldi. Dedi camiler sizden dedi. Hocalar bizden dedi. Biz camileri tuttuk. Çoğaldık. Ondan sonra orada başarılı olunca, çoğalınca mecbur camiyi yerleştirdik, bulduk. Ve burayı önce iki tane birisi buranın şimdi bölümü yarısı Belçika Diyaneti'nin, yarısı Türkiye Diyaneti'ne aitti. Ve ondan sonra birleştirdik onu, camiyi yaptık ve otorizasyonunu aldık, her şeyini aldık. Yani bir sıkıntısı yok şu anda camimizin. Şu anda diyebilirim Belçika'nın ileri, yani Brüksel'in ileri gelen camilerinden bir tanesidir. Ve elimizden gelen bayağı destekler oldu. Allah razı olsun. Yaşlılarımız, ölenler, ilk başkan abimdi ve sonradan devam etti. Bugüne kadar bayağı ilerledik.
Teşekkür ederim.